Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bendeniz kanalın sahibi ve yanımda arkadaşının arkadaşım var.
Ben
Adın.
merhaba.
Arkadaşlar.
Adları vermiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Evet, e,
Belki tanıyanlar vardır, sesimizden çözebilir ama başkaları için yok.
Hı hı.
Vermeyeceğiz.
evet arkadaşlar, çünkü bizim de özel e, özel tutmamız gerekiyor.
Evet yani.
Weapon Key bulduk arkadaşlar.
Biz oynuyorduk fakat saklama alanı dolduğu için yarıda kaldı ve onu silip bunu çekmeye karar
Evet arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar.
verdik.
Arkadaşlarım biz üç kişi oynuyoruz.
Şu an e,
Aha,
bu kanalın sahibi, sonra ben, sonra da e, diğer kişi.
Ben.
Adları vermemek için çok zorlanıyorum şu an arkadaşlar.
Ben de.
Balkondan atla.
Diğer arkadaşımız dedin ya, bir an gerçek ismini söyleyeceksin zannettim.
Granny buraya girmiş anlaşılan, çünkü ben bahçeye girdiğimi hatırlamıyorum.
Buraya girebiliyor mu?
Evet, girebiliyor. Ha bu buraya.
Buraya. He.
Ha bu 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 yere giremiyor ama şu kulübeye girebiliyor.
Kulübeye girer zaten ben de.
Ama sadece kulübeye gidiyor. Kulübeye.
Arkadaşlar Ramazanınız kutlu olsun. Ya.
Kutlu olsun değil mi?
Kutlu olsun.
Ve arkadaşlar
Ramazanınız olsun.
Mutlu olsun.
ee, şimdi sus.
Mutlu geçsin. Dualarınız kabul olsun. İnşallah.
Çabuk, yani çabuk dedim ya.
<clears throat>
Arkadaşlar bu arada sahura kalkamadığım için ben şu ana kadar bir tane oruç tutacaktım. O da babam sayesinde tutamadım. Yazık.
Tamam, şimdi bir şey söyleyebilir miyim susarsınız?
Ar
Sağ olun. Ee, şimdi arkadaşlar yüz on dokuz abone olmuşuz. Bana abone olan, beni destekleyen herkes için teşekkür ederim.
yüz yirmi olsaydı bari yüz on dokuzda.
Aga be.
Arkadaşlar hello.
Belki abone düşmüşümdür. Bilmiyorum.
Hello dedim ya.
Arkadaşlar lütfen bu kanalı beğenip takip edenlere, abone olanlara.
Aa.
Oo.
Arkadaşlarım çocuk.
Granny'nin tırnaklarını görüyordum ben de mi?
Aynen.
Biz dün demin oynamıştık şeyle.
Ben de görmüştüm.
Ee, bizim bir arkadaşımız daha var. Sarı mavi gözlü, biliyor musun? Üst katta yaşıyor bir binanın.
Ee, hayır.
Var ya.
N- ne var?
Adını vermeyeyim. M ile başlıyor. Elif'in kankası.
Ha ha doğru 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 hatırladım, tamam.
Ben de
Hatırladım.
Arkadaşlar biz başkalarının adını vereceğim çünkü çok zorlanıyorum.
hazırım.
Arkadaşlar e,
Melis yani. Melis'ten bahsediyorum. Melis'le Asel yani
Biliyordum.
arkadaşlar bu arada Granny'de ışınlanma diye bir şey var arkadaşlar.
oynuyorduk.
Şurada yapar yapabilirsiniz. Oyunu e, çok
Işınlansana ya. Ben bilmiyorum. Göster bana.
o gösteremem.
Bu arada arkadaşlar.
Onu oyunu zorlaman gerekiyor ışınlanabilmen için ve üşendim şu anda.
Nasıl zorlayacaksın?
Yani oyunu bug gibi bir şeye sor, sokman gerekiyor. E, ve ta şuraya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Granny genelde orada öldüğünüzde genelde ışınlanıyorsunuz.
Bir gelsin de bir şey diyeceğim.
Ha.
Ne, sen oynamaya devam.
Arkadaşlarım benim aslında Asel diye bir ismim var. Yok yani var dedim, tövbe tövbe. Ne dediysem ben.
Asel diye bir ismin yok, evet.
Evet.
Arkadaşlar Asel, ay Asel diyorum hala.
İsim versek mi?
Çünkü
Aynen verelim. Arkadaşlar
Benim ismimi verme ama ben bilmelerini istemiyorum.
benim de verme o zaman ya.
o zaman benim de yani.
Arkadaşlar evet Asel diyoruz hala. Asel de bizim farklı bir arkadaşımız.
Aynen. Onunla çok oynadıkları için.
Asel Asel ağzına hep Asel takılıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an sesler duyabilirsiniz. Çünkü biz ım,
Arkın bahçedeyiz şu anda.
Aynen.
Birimizin evinde değiliz arkadaşlar.
olmayalım da korona var.
Neden olalım ki?
Ay korona korona çıktım ben şarkısı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an Nisa bizim yağlı.
Korona etimiz.
Ben e, buraya girmek istiyorum.
Arkadaşlar Granny yüzünden korona.
Buraya girmek istiyorum. Granny yüzünden korona mı çıktı? Tövbe tövbe.
Granny korona değil yazık evi üç kat. Arkadaşlar bak herkes gitti mi? Ha?
Hayır, geziniyorlar.
Her...
Dışarıya çıkmışlardı.
Hayır be gitmişler.
O o Neyse neyse bakmamıza gerek yok.
Ben bakayım mı?
Biz varız ya.
Ben de üşendim.
Ben
Ya
Ben de üşendim.
bakayım.
artık git.
Oh!
Yakalandın mı?
Yakalansa ben oynayacaktım arkadaşlar.
Ama ben pro olduğum için.
Drop ya bak biz burada gördük tırnaklarını çok uzundu. Eğil ve at.
Buradalar, oturuyorlar.
At onu at. Bakacak gelecek buraya.
Evet arkadaşlarımız.
Gelecek ebeleyemiyor ebeleyemiyor. Tırnakları bak. Tırnaklarına bak.
O gördüm.
What the? What the? Ha? Ha? Ne oluyor? Bak tırnaklara. Oha oha.
Uy, İlaç tırnakları var.
Tırnakları gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah var.
Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum.
Arkadaşlar traplendi.
Vallahi tamam.
Ve kaçmayı denerken geberdi.
Şükür.
Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Onun biz çocuğu olsaydık, onun elini öpmek isteseydi o, ben öpmezdim yani. Çirkin elleri onların var. Oy.
Arkadaşlar bu arada ben Nisa'dan noob'um. Anladınız mı? Ben yani...
Hey, benim adımı vermeyecektin hani.
House. Şu an...
Benim ismimi vermeyin.
Vereceğiz.
Benim ismimi, ben de diğer arkadaşımın ismini veririm.
Benim adım mı?
Hayır, senin senin değil, diğer
Geliyor Granny. Granny şahsımız geliyor.
çaldığımız.
Neden oradan yana gitmiyorsun ki? O kadar mı?
Bu arada ben ortaya mı
Evet. Korkuyorum.
Bu arada ortaya oturan arkadaşımız çok şanslı.
Kaçıyorum. Run. No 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 no.
Ben mi?
Evet, sen çok şanslısın.
Niye?
Çünkü yani her taraftan bir şey izleyebiliyorsun. Ben illa şöyle, ondan sonra da ben mi oynayacağım? Sen oynayacağım.
Evet, vallahi sen sen oynayabilirsin.
Tabi geberirsem ağlama asarım.
İnşallah da ben yaparım.
Birazdan gebermezsen Arap olayım.
Arkadaşlar ismimi hala Asel diyor.
Geberme.
Bak gıcık oldum ha.
Gel pis. Çünkü arkadaşlar onun adı Asel, tamam mı?
Granny kedi mi?
Şaka yap.
Aynen arkadaş.
Şaka yaptık. Hayır, Ramazan bayramı şakası.
Evet, size
Bura.
Bruh.
benim ismimi söyleyen arkadaşımızdan Name.
Evet. Yine ben.
Bu iyi. Arkamızda Helen var. Bisiklet sürüyor.
Peluş var.
Minik bir şortla. O bu tırnaklara bakın dana kadar. Yesene veya kes. Ah, saça bak.
Ben olsam yerim.
Ben
Kafasını kömürle yıkıyor. <laughs> Ama şaka değil. Bir altı dakikadır oynuyormuşuz arkadaşlar. Kapanı koyar gidersin.
Da.
ay.
Arkadaşlar şu an gebermezsem Arap olayım.
Ay.
Ama korkuyor ya. Ama ben de bir insanım değil miyim?
Ay. Ay.
Değilsin. <laughs>
Dırım dırım.
Değilsin demem yalnız.
Korkuyorum, gitmiş midir?
Arkadaş
Gitmiştir.
İnşallah.
ödül verme şeyi oldu bu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapana nasıl
Euzubillahimineşşeytanirracim.
İlk önce Nisa, ondan
takılmadın lan?
Bilmiyorum.
sonra Nana, ondan sonra ben.
Kapıyı kapatmam lazım.
Neden ilk önce Na?
Girebilir mi kapıyı kapatsa?
Na
Girebilir.
Of be.
e, Nisa'yla şey
Kapıyı açıp girebilir yani.
Oh, açılmıyor zannettim, korktum.
diyorlardı bende.
<laughs>
Korktum kız, korktum.
Korkudum.
Oha, ne buldum? Oha!
Ben onu zaten bulmuştum.
Dururu.
Ne buldun sen?
Kap <laughs> Kapalı yerde hammer, evet çok
Ne buldun?
Dururu.
mantıklı.
Kendi kafamı çivileyeceğim.
Birazcık gezinelim mi? Hem oynamış da oynarız.
Hayır, göremem ben. Çok bak oluyor arkadaşlar. Basma ayağıma. Basma çocuk, gidemezsin.
<laughs> Gideceğim. Bir dakika.
Gitmeyeceksin.
Bu yeni ayakkabı değil. Seninkiyle basmalıyım ben.
Hayır basamazsın. Basamam.
Arkadaşlar şu an ya bebek misiniz ya? Yüz yıl. Ya bana verme, Granny var. YouTube yanıt vermiyor. Bekle çocuk, bekle. YouTube'a mı girdik?
Bakayım YouTube'e.
Abo!
Ama!
Hey, giremez deme.
Giremez.
İnşallah.
Ama sopası girebilir.
<laughs> Sopası her yerden gir.
Ve sopası sana değerse öldürebiliyor onu.
Baksana. İnşallah.
Ne?
İnşallah.
Ya Google'ına başlatma.
<laughs>
Ben neredeyim ya?
İnşallah.
Önümü göremiyorum. Arkadaşlar şu ana kadar gebermediysem gücü hissediyorum.
Abi ver ben oynayayım.
Sana öyle bir fedakarlık yapmayacağım.
Aga be.
Gitsene bir Granny ya. Ben burada sıkıldım.
Ben de sıkılıyordum. Ya yardır işte bildiğin ya.
Dört gözüm.
Hayır burada. Yapma.
Benim adımı verme.
Yok, çoktan vermiş. Şuraya.
Aynen, çoktan vermişti bu arada.
Gerizekalı. <laughs> Nasıl çıkacağım ben şimdi? <laughs>
Hiç de çıkamayacağım.
Her zaman buradan çıkarım ama arkadaşım, akıllı arkadaş. Ama
Senin çıkmanı istemiyorum.
Bırak mısın abi?
Neymiş efendim? Mama seni ebeleyecekmiş.
Ne babası?
Ahmet salak mısın?
Salağım galiba.
<laughs>
Arkadaşlar ışınlanıyorum, şuna bakın.
Drop.
Aman tanrım.
Duri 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 duri
Hadi artık çıksan daha çok sıkıldım.
Aha orada lan.
duri duri. Kaçarsın öyle. Bebe.
Kaçmadım ki. Kaçmadım ki.
Bir şey deneyeyim mi?
Dene.
Korkunç.
Abi ben de onu deniyordum biliyor musun eskiden? Denemeye çalışıyorum.
Allah belanı versin, bir demedim be. Duri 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 duri.
Run. Kapana nasıl yakalanmadın? Kapana nasıl yakalanmadın abicim? Üstüne bastın ya.
Arkadaşlar ilk defa bu kadar pro adamı. Nasıl şanslıyım ama ya. Kapan bile beni al alamıyor artık. Arkadaşlar buraya giremedi ve ben o arkamdayken run yaptım.
Aga be.
Yazık Granny'e koşamıyor.
Gogo.
Arkadaşlar ben bu gidişle gebermem. Yapma Korona.
Korona korona çıktım dünya turuna.
Korona.
Arkadaşlar ben bu gidişle
Korona,
Tır mı?
gebereceğimi
korona çıktım dünya
<gasps>
zannetmiyorum.
korona.
Tır, tır koronayı yaymış. <gasps> Aman tanrım.
Evet. Ben bu gidişle gebereceğimi beklemem.
Bir de çıkıyormuşsun, geberiyormuş.
Duri duri duri
Geberiyormuş.
Gebercen.
duri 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 duri
Gebercen.
Götüm götüm götüm.
duri. Asel.
Gebercen abi, bunu biliyorsun değil mi?
Tamam ya.
İlla gebereceğim.
Eninde sonunda.
Yere bakabilir miyim
<laughs>
Tabii.
arkadaşlar? Küs mü? Duri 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 duri.
Geliyor mu? Li li li.
Arkadaşlar şu an Granny'mizi bekliyor, bekliyor, bekliyor.
Gelecek mi ki?
Yapma.
Kulübesinde köpeğini çekmiyor.
Yapma, ne yapma ya, geberirsen bir daha oynarım.
Tamam. Geberirsen bir daha oyna. Cacık. Çocuk eşittir cacık.
Ben de her çocuğa öyle diyorum. Çocuk, çocuk.
<gasps> Cacıkçı.
Arkadaşlarım benim köpeğim var.
Ay tipini yediğimin çocuğu.
Gel.
Arkadaşlarım hayvan hayvanımı söylüyorum.
Aa bu dün sana sürtünen kediydi.
Evet. Ne? Bir dakika, yanlış anlaşılacak. <laughs> Gel.
Arkadaşlarım benim köpeğim Rex.
Gel.
Ya
Onun köpeği yok arkadaşlar.
Sen öyle geberince bana verirsin.
var.
Benim de var. Benimki daha tatlı. Seninki çok büyük.
Yo olsun, çok güzel.
Benimki daha tatlı.
Nisa Nisa arkadaşımızın da kedisi var ve kediyi seviyorsa ama kendisi kedisi değil.
Kedisi var.
Ve orada böcek var.
Arkadaşlar vallahi gebersem şaşırmam.
Geldi.
Bence arkadaşlar artık bu videonun sonu bu kadardı.
Hayır. Hayır. Ben oynayacağım ya bir de. Yes, ben oynayacağım.
Ama Asel oynadıktan sonra bitiren çok dışarı gel.
Eli ay Nami yanına bak.
Yap. Sonra anı kalacak video çekelim ama paylaşma.
Ne götüreceğiz?
Evet arkadaşlarım oynuyoruz.
Kediye sevmem. Hayır ya. O böyle yüzümüzü göstereceğiz.
Böceği öldürdüm az önce.
Ay ben kesin öleceğim ya. Ben çok korkarım.
Yapma beni korumalı.
Bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi alıyorum.
Sındı.
Aa, sana bağlı ya.
Oyun şeye girdi.
Ne yapıyorsun abi, çocuk mu yok?
Drop'a girdi. <laughs> Drop.
Hayır bak oraya giremezsin ama üzgünüm.
Evet arkadaşlarım girdim. Şimdi Momo gel Momo.
Bir kedi benim, erkek kedi burama.
Momo gelecek. Momo geldikten sonra direkt çıkıyoruz ve Momo geldi. Ça.
Geberdi. Geberdi arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bay bay.
Gelmişiz.
Gel pisi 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 pisi.
Görüşürüz arkadaşlar. Video buraya kadar.